Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün arkadaşlar sizlerle Survival Games Hunger Games'in ikinci bölümünün ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, az önce çok fena lag vardı serverda, bu ikinci çekmeye deneyişim. Hani bayağı bildiğin oyun daha başlamadan hareket ediyordum. on sekiz saniye kala hareket ediyordum. Lag vardı, ondan yeniden başlayayım dedim başka bir haritaya girip. Öyle yapıyorum. Kaçalım ilk önce. Şeyde durmuyor, direkt e, ortaya atlamayacağım. Biraz kaçacağım ilk önce. Aha, chest. Şöyle ekmek falan. İki pay. Sen açıl. Ben bu adamı kesmek istiyorum. Bunlar niye birbirine saldırmıyor? Aha, bana vurmaya başladı. Zaten garanti de öleceğim. Neyse. Bir tane daha girelim. Oo. Son bir kişi kala be. Hadi be, bir başlayamadan. Açılsın arkadaşlar. Hmm. Holder. Aa, benim en sevdiğim haritayı bir over. Evet. Lag'dan banlandık yani o derece. Neyse arkadaşlar, bu video çok kısa sürecek. İkinci şeyi ç-, e, çekmeye kararlı değilim. Yani ikinci oyunu çekmeye vazgeçtim. Görüşürüz arkadaşlar.